Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün sizlere retail arbitraj ve online arbitrajın biraz risklerinden bahsedeceğim. Çünkü herkes e, bu iş toz pembe mi? İşte retail arbitrajın ya da online arbitrajın hiç riski yok mu? Ee, bizi bu süre zarfında neler bekliyor gibi sorularla geldi. Ben de bunlara e, biraz cevap vermek istedim. Arkadaşlar, Amazon'da arbitraj iş modelini yaparken e, herhangi bir sahte ürün satmadığınız sürece ve ürünleri faturalı aldığınız sürece bir sorun yaşamıyorsunuz. Tabii ki şöyle durumlar olabiliyor. Yani büyük markalar kendileri artık satışa başlayabiliyor. Yani Faber-Castell gibi, e, Faber-Castell'in silgi ürününden örnek vereyim. E, bu ürünü herkes satıyordu. Sonra bir anda bütün mağazalara e, I P claim gönderilerek e, bazı mağazalar kapatıldı, bazıları hiç kapatılmadan işte bu ürünü bir daha satamazsınız diye inaktife çekildi. Böyle durumlar olabiliyor. E, ama her iş gibi bu işin de biraz da olsa bir riski var. E, sonuçta private label gibi binlerce dolar para harcayıp işte reklamlar verip sonra ürünü tutmasını tutar mı tutmaz mı diye beklemiyorsunuz sonuçta. Ürünü gönderir göndermez ürünler reklamsız bir şekilde satılıyor. Yani çok büyük bir avantaj. Mağazanız yeni olması, eski olması pek, pek bir şey ifade etmiyor. Yani yeni mağazalarda da çok gördük. Yani üç dört gün içerisinde çok cüzi miktarlarda girip bin iki yüz, bin iki yüz, bin üç yüz dolar cirolara çıkan danışanlarımız da oldu. O yüzden ben ürünleri siz faturalı bir şekilde aldığınız sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ürünleri de kendi mağazanızı, yani bireyselse mağaza, mesela benim adıma ise Burak Saat adına benim Amazon'a girdiğim kredi kartımdaki ekstremdeki adrese ve minimum on adet alacak şekilde fatura kestirin. İlerleyen düzeylerde Amazon sizin ürünlerinizi inaktif alabilir. Der ki bu ürünleri satamazsınız çünkü bu ürünler sahte. Böyle bir durumda Amazon'a bir case açıp faturaları Amazon'a gönderdiğiniz zaman herhangi bir durumla karşılaşmazsınız. Onun dışında Amazon'da riskli olan ürünler nelerdir? Öncelikle Furminatör'den örnek vermek istiyorum. Bu ürün neden riskli? Çünkü bu ürün orijinal olarak çok satan yok. Yani bunların hepsi şu an e, sahte demeyeyim de birebir Furminator markasının kendisinden alınmamış ürünler. Bunlar Türkiye'de de satılıyor arkadaşlar. Türkiye'ye Çin'den geliyor. Amerika'da Made in U S A'ydı herhalde markası, tam olarak bilmiyorum. Ee, ama bu ürünler e, Çin'den geldiği için Türkiye'ye, Türkiye'den de arkadaşlarımız bunu gönderip sattığı için müşteri anlıyor ve diyor ki bu ürün sahte, yani birebir markanın kendisinden alınmamış, kalitesinden bile fark edebiliyor biraz. Bu yüzden ürünün e, bu ürünü sattığınız için, yani bu ürün sahte diye bir şikayet geldiği zaman müşteriden Amazon mağazanızı kapatabiliyor. Ha, bunun açma yolları var mı? Tabii ki var. Her e, Suspend'in bir çözümü var Amazon'da. Ama bunun çok çok zor. Yani e, suspend'i çözmek ve hele ki sahte bir ürünün e, satış suspend'ini çözmek Amazon'da gerçekten çok zor. E, ama çözümü var illaki. E, birinci ürün örneği bunu olarak göstereceğim. Kârı gayet iyi. Yani Türkiye'de en son e, elli altmış T L'ye satılıyor diye biliyordum ben. Hatta çok çok daha uygun fiyat alanlar da vardı. Yani şu anki kur farkıyla elli T L'den hesaplasak üç dolar gibi bir maliyeti var ama Amerika'da yirmi beş dolara satılıyor. Ya, satanlar var mı? Tabii ki hala var. Türkler de satıyordur hala. Yani, e, Amerika satıcıların dışında Türk satıcılar da hala vardır. Ama riskli. Mesela Muhittin İşi Deniz satıyor şu an products kısmından baktığımız zaman. Esra Kalkan satıyor. Yani fark etmeden bu ürünü satabilirsiniz. Ama eğer Amazon fark ederse mağazanız kapanma durumuna kadar gidebilir. Ee, bu birinci örnekti. İkinci örnek FlexTape. Bu ürün de I P Claim olan, e, ve Türkiye'ye Çin'den gelen ürünler arasında. Türkiye'ye Çin'den geldiği için ve Amerika'da, bu da Amerika markasıydı herhalde, tam olarak bilmiyorum ama Amerika'da büyük bir ihtimalle Made in U S A olarak satıldığı için bu ürün müşteri anlıyor. Ürünün kalitesinden anlayabiliyor. Anladığı için size Amazon'a şikayet ediyor. Amazon da eğer sizden, e, Amazon'da genelde sizden evet fatura soruyor ilk etapta. Eğer faturayı sağlayabilirseniz, e, bir iki tane daha soru sorup bazen açıyor. Ama bazen de direkt I P claim olarak, yani sahte ürünü sattığınız için mağazanızı kapatabiliyor. E, bu ürün de Türkiye'de çok uygun fiyatlara satılıyor. En son yirmi yirmi bir T L'ye falan satılıyordu. Ama, e, Türkiye'ye Çin'den geldiği için kalitesi çok çok daha iyi değil. Yani Amerika'daki Flex Tape ürünüyle hiçbir şekilde Çin'deki, yani Türkiye'de satılan ürünler kıyaslanamaz bile. E, Türkiye'ye gelenler çok bir işe yaramıyor. Ben gördüm, denedim. E, o yüzden bu ürünü satmanız da riskli. Ama, e, farklı ürünlerde, yani bunlar çok basic ürünler olacak ama Avon Farmasi gibi ürünlerde ürünleri orijinal olarak aldığınız takdirde, çünkü Avon'un Farmasi'nin de bazen, e, sahtesi çıkabiliyor, sahtesini üretebiliyorlar. Bu ürünlerin orijinali olduğu takdirde, faturalı bir şekilde aldığınız takdirde bir sorun olmuyor. Yani biz bu zamana kadar bir sorunla karşılaşmadık. Tabii ki karşılaşanlar vardır ama biz karşılaşmadık, öyle söyleyeyim. E, bu ürünler, e, minimum on adet alınıp mağaza adınıza ve mağaza adresinize faturalı bir şekilde alınacaktır. Amazon sorduğu zaman da bu ürünleri faturasını Amazon'a gönderdiğiniz takdirde Amazon size ekstradan ekstra bir soru sormayıp Siz satışa devam ettirecektir ki çoğu zaman fatura bile sormuyor Amazon. O konuda bir şüpheniz olmasın. Ama sorarsa diye tabii ki ürünleri hiçbir şekilde e, faturasız almayın. E, her zaman ürünleri faturalı bir şekilde alın. İlla Avon'un Farmasi'nin kendisinden almasına gerek yok. Yani kendi birebir markalı ürün, markalı demeyeyim de kendi şirketlerinden, yani Avon'un kendi şirketinden, Farmasi'nin kendi şirketinden almanıza gerek yok. Bunu satan toptancılar da var. Oradan da alabilirsiniz uyguna bulursanız. Sadece faturaya dikkat etmeniz gerekli. Ee, onun dışında ekstra söyleyebileceğim bir durum yok. Ürünleri faturalı bir şekilde alıp e, orijinal ürün olması olduğu takdirde ve müşteriden de bir şikayet almadığınız takdirde bir sorun olmaz. Bazı markalarda Amazon hiçbir şekilde fatura sormuyor. Çünkü müşteriyle bir problem yaşamıyorsunuz. E, problemler de başlıyor. Onu da söyleyeyim. İade almaya başladığınız zaman problemler başlıyor. bir iki, bir iadede, iki iadede, ondan sonra e, üç dört beş iadeye geldiğiniz zaman artık ya müşteri şikayet ediyor ya da Amazon diyor ki şu ürünün bir faturasını göster bakalım ürün orijinal mi diye. Orada işte faturayı sağlayamazsınız. Sıkıntı oluyor. E, faturayı biz kestirmeyelim. Amazon fatura sorduktan sonra fatura kesip göndeririz diye hiçbir şekilde düşünmeyin. İşe yaramıyor. Çünkü Amazon geçmişe dönük fatura istiyor ve e, fatura üzerinde oynama yaptığınız takdirde robotlar da bunu algılıyor ve hiçbir şekilde ürünü yeniden açmıyor. Ürün inaktifte kalıyor. O yüzden e, önerimce e, hiçbir şekilde faturasız ürün almayıp faturalı bir şekilde alıp o şekilde ilerlemeniz. Ha, bazı durumlarda Amazon mağazanızı kapatmıyor. Bazı mağazalarımız var. üç dört tane ürünü ihlal e, altına almış. Yani fatura sormuş. Müşteri veya işte pardon e, satıcı tedarik edememiş. Yani bizim danışanlarımızdan biri tedarik edememişti. Ama o zaman mağazasını kapatmadı. Orada o şekilde account health'inde sadece e, uyarı şeklinde kaldı. Herhangi bir mağaza kapama durumu olmadı. Bunun da bilgisini vermek istedim. E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Yine sorularınız olursa Instagram'dan, D M'den sorabilirsiniz. E, yeni ofisimiz Beylikdüzü'de. E, gelmek isteyen arkadaşlar da e, ziyarete gelebilirler. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.